Oğlum hadi git kay sen oradan hadi.
Baba, baba, baba top oynayalım.
Oğlum şeyi açtım bir beş dakika şey. Hadi Mirkan. Git oraya git oğlum. Seyidhan.
Baba, baba gel bak ya, top oynayalım.
Oğlum biraz şey olmayacak mısın? Ha? Niye oğlum? Mirkan sürecek mi oğlum?
Baba gel gidelim.
Biraz sür.
Ya top oynama, burada çok kişi var zaten, gel ya.
Tamam biraz canlı yayında kalalım ondan sonra gidelim.
Hayır baba.
<laughs>
Baba ben baba bir daha yapayım mı? De ben de. Nasıl yapayım? Söyle. Bak nasıl ya?
Oğlum ne yapıyorsunuz siz?
Söyle. Anlasın mı lan? Ha biliyorum. Oh.
Ne yapıyorsun oğlum siz ya?
Hop.
Heh.
Ben de gel gidelim.
Mirkan git oradan şovunu yapsana.
Ya baba olmaz.
Yok kimse yok bak kimse yok.
Baba bak. Bak oradaki şey var ya.
Ha.
A yüz bire girdim kalma ya.
Bir şey yapamaz oğlum o bir şey yapamaz.
A yüz bir. Bak, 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 bana çarpar.
Hadi şimdi gel bak gitti.
Çarpar.
Hadi gitti bak.
Baba hayır. Bak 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 burada yapsam. Bak dur burada yap.
Hadi bak buraya git buraya buraya.
Ya hayır bak buradan.
Nerede yapacaksın? Ha ha. Bazı daha kaza yapıyordum bak.
Ha?
Az daha kaza yapıyordum.
Ya baba hadi maç oynayalım.
Tamam maç oynayacağız şimdi oğlum.
Babam oynuyor zaten, beyin gitti bize.
Beyin mi gitti? Niye peki beyin gitti?
Hadi gel. Bana ne? Gel gel. Gel gel yaptım. Çekil.
Hadi bak kimse yok. Yapacak mı?
Ya ya. Baba yapmayacağım.
Bak kaykay, kaykay yapıyorlar.
Baba dur. Baba dur.
Söyle.
Dur. Şuradan öyle geçiyorum.
Ha?
Şuradan öyle çık çık diye geçiyorum. Bebek. Bebek.
Ne yapacaksın oğlum?
Gel bebek gel şuraya çıkalım böyle böyle gelelim. Neden? Baba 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 peki benimle gelsene şuraya.
Söyle.
Baba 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 benimle şuraya çıksana.
Oraya mı çıkayım? Niye ki?
Baba bir şey yapacağız.
Ama olmaz ki. Seyidhan skuterı getir.
Skuturu getir. Ne yapacaksın burada?
Bak baba.
Bak abi kayacakmış burada. Kayacak bak, kayacak burada. Hadi bak Semih, sen oraya gidebilirsin. Hadi gel gidelim.
Baba hadi gel maç.
Tamam Mirkan oradan kaysın birkaç defa sonra gidelim.
Ya baba. Ya baba ondan sonra geçiyor ya.
Oğlum bak abi gitti oraya. O kayamaz oradan hadi.
Ya baba hayır. O diğerleri var.
Kim var orada?
O, onlar çıktı.
Yok oğlum hiçbir şey kimse yapa bir şey diyemez hadi.
Baba hayır.
Mirkan.
Baba hadi ya.
Bir daha skuter getirmeyeceğim o zaman ha.
Baba baba bak böyle böyle öyle yapsın.
Daha da oraya git hadi.
Hayır.
Ama Mirkan olmaz ki. Haydi.
Sonra geçiyor. Baba sonra. Baba sonra.
Ne?
Baba sonra gelir.
Sonra nasıl geleceğiz oğlum?
Baba sonra gelir. Hadi gel. Ya baba hadi ya.
Bak herkes kayıyor kendine.
Zaman kaybediyoruz.
Niye zaman kaybediyoruz oğlum?
Ya baba hadi ya.
Tamam hadi yavaş yavaş gidelim o zaman. Mirkan'la o zaman bir tane şey video çekelim gidelim.